Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Yanımda arkadaşım da var. Şimdi ben karakter seçeceğim. Elmas kapmaca oynayacağım.
Whatever.
Edgar'ı kullanacağım çünkü bunu yeni aldım ve çok güçlü olduğu için beğeniyorum. Favori karakterim de Kenji bu arada. Ama bugün Edgar'ı kullanacağım. Çok seviyorum Kenji'yi. Aşırı güçlü geliyor. Bayağıdır oynuyorum zaten onunla.
Only my heart is stronger than my blade.
Zaten max seviyeye kadar getirmişim. Bunu da bugün aldım zaten. Bunu da deneyeceğim diğer turda. Şimdi hazırlanacağız.
Back on the grind.
İnşallah kazanırız. Başlıyor. Yani bence yeneriz bu karakterlerle. Başlayalım bakalım.
Make me!
Öncelikle ben sürekli şey yapıyorum. Önce öldürüyorum. Sonra da zaten boş kaldığı için elmasları falan topluyorum veya savaş topunda falan. Allah. Bu arada arkadaşlar internetim biraz çekmiyor. Kusura bakmayın çünkü en uygun yer şu an burada bulduğum için burada da internet biraz az çekiyor. Kusura bakmayın.
Big yikes.
Buraya gel. Hadi hadi hadi. Tamam. Abo bayağı karmaşık oldu şu an bura.
Don't touch the star.
Arkadaşım nerede? Ölmüş. Ha geldi. Bak hepsi öldü arkadaşlar şimdi. Böyle rahat oluyor. Öldürmek biraz zor olsa da bazen çok kolay oluyor. Aa öldüm ya. Şu an 6 elmasız. Aa 7 olduk.
Back on the grind.
Bence biz kazanırız. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Can't believe I have to do.
Oyuna odaklandığım için çok konuşamıyorum. Hadi hadi. Hı. Ben bu karakterlerin hepsi var neredeyse. Ama şu anlık 33 karakterim var. İnşallah daha da fazla alacağım. Ve de oyna oynaya geliyor. Bitti. Biz kazandık. 15 elmas kazanarak. Güzel. Oyuna çıkacak. İyidir. Sürekli güç puanı geliyor bana zaten.
Bonus az kalmış. Bayağı az kalmış benim. Ama biraz var. Hallederiz ya. Oynaya oynaya. Şu efsanevi de inşallah karakter gelir. Soygun istiyor. Tamam. Bu tur herhalde soygun oynayacağım ama şuraya bir bakmam lazım.
Can't believe I have to do this.
Karakter. Bu sefer arkadaşlar yeni aldığım karakteri kullanmayı düşünüyorum.
I always get my mark.
Şuradan.
I always get my mark.
Biraz güçlendireceğim.
I'm gonna snuff you out.
Ben güçlüdür diye düşünüyorum ya.
Let's stay calm, but think fast.
Zaten bunu çok istiyordum ben. En sevdiğim hareket yapıyor. <laughs> Beğendim bayağı. Ben zaten böyle şey yapmam. Böyle farklı farklı karakter seçmem. Sadece 3 tane sevdiğim karakter var. Kenji, sonra Edgar falan. Üçüncüsünü unuttum şu an. Hep onlarla oynarım. Böyle farklı farklı karakterler seçmeyi sevmem.
Hey, watch out!
Kenji'yi öldürmek zor oluyor bazen. Bu iyi atıyor ama daha da güçlendirmem lazımmış. Kasayı hemen şey yapmam lazım. Allah. Oo. Beğendim bunu da ya. Hadi. Kenji'nin gücü çok az kaldı. Evet öldü. Bu arkadaşımın seçtiği karakter de çok güzel. Bayılıyorum. Öldüm ya.
Settle this beef. I always get my mark.
Hadi. Ya internet çok az. Ya öldüm gene.
Don't mess with my crew.
Acaba bu tur kazanacağız mı ya?
Talk is cheap.
Zaten şu an onların kasaları en düşük olan. %26, 20. Galiba biz kazanacağız. İnşallah. Öleceğim. Oo, biz kazandık. Yıldız oyuncu oldum valla.
Talk is cheap.
Bugün şu andan itibaren 16 kupa kazandım. Kupam biraz az. Çünkü çok oynayamadım bir aralar.
Epic.
Oo, bir sürü şey geldi. Hemen alalım. Desans. Tüh. Bir ara sürekli karakter çıkacak diye çok hevesleniyorum. Sonra çıkmayınca da savaş topu. Ya savaş topu şöyle çok sevmiyorum ben.
I'm gonna snuff you out.
Ama hesaplaşma oynayabilirim.
Back on the grind.
Karakter Edgar'ı seçeceğim çünkü çok güçlü gelmedi o yeni aldım. Edgar bayağı güçlü geliyor bana. Ana.
YOLO! Woo!
Kaç tane Edgar var? 2 tane Edgar var benimle birlikte. Şu kutularda çıkanlar bayağı güçlü ediyor sanki ben. Bilmiyorum niye onlar var ama. Ya internet çok yavaş. Ama öldürüyorum.
Wow, hardcore.
Hı. Ben Brawl Stars'ı seviyorum yani. Genellikle çok oynadığım oyunlardan bir tanesi Brawl Stars. Bir aralar PUBG oynuyordum. Ama sonra sildim. Şu an Brawl Stars falan oynuyorum. Belki bir aralar Valorant da atabilirim.
Great, now everyone hates me.
Çünkü şu an güncelleme gelmiş ve ben güncellemem biraz uzun fazla sürecek. O yüzden bekliyorum güncellenmesini.
Leave me alone!
Bugünlük bunu atayım dedim. O uzak ateşi olanlar çok zor öldürmek oluyor ya.
CEO of Brawl Stars.
Ha, şuradaki elmasları almam lazım benim. Ay ne elması?
Don't be salty.
Tövbe.
So much tryharding.
Kesin öleceğim. Ha, öldüm. Of. İşte arkadaşım ölmez, ben de dirileceğim yani.
I low-key want to win this game.
Abo. Ben hemen şunu öldürmem lazım. O da çok güçlü. Hadi hadi. Evet. Bizle beraber iki takım kaldı diyecekken tam kazandık ya. Oley. Ne çıkacak? Uy. Sürekli paramı karakterleri güçlendirmek için kullandığım için sürekli az oluyor, sonra geliyor zaten.
My fizzle is ready to sizzle.
Ökte seçelim.
The Gold Arm Gang says hi.
Bunu oynayamam çünkü ben bronzum daha. Gümüş olursam oynayabilirdim arkadaşımla. Zuello'yu da çok seviyorum orada. Hep ben ne zaman oynasam kazanıyorum. Ama şu an arkadaşım olduğu için oynayamam. Onu bir dahaki partta oynarız isterseniz. Evet, bronzum da ya. Çünkü ben bunu hiç oynamadım. Aşamalı oyuncu.
Time to turn and burn.
Ama oynayamıyorum işte.
I could do this if I wanted to.
Neyse gene hesaplaşma oynayayım da. Ya da elmas. Savaş arenası şey. Bayağı ölüyorum ben onda ya. Böyle kalabalık falan oluyor ya, bir sürü düşman savaşı falan.
YOLO, woo!
Ama kazanıyoruz, sıkıntı değil ya. Aha gene Kenji. Bu Kenji'nin karpuzlu ve çilekli kostümü çok güzel.
Boring.
Bende de var. Çok tatlı bence. Üçümüz aynı anda oturduk. Hadi hadi hadi.
Ew.
Öldü.
Lol.
Hadi hadi. Hı. Nerede doğuyorsunuz ya? Daha yeni öldürdüm sizi. Hadi.
CEO of Brawl Stars.
Öldü.
Leave me alone. So lame.
Frank çok güçlü ya. Of. Daha iki elmasız.
YOLO, woo!
Ve onlar 4. 3 oldu. Aa! 0 elmas olduk. Ölmem lazım hemen. Öldü. Kenji de öldü. Hı.
Great, now everyone hates me.
9 olduk valla. Tam bir tane elmas alırsak zaten kazanacağız. 10 olduk, evet evet. İnşallah ölmem, hadi hadi.
So awesome.
Yoksa kazanamıyorum. Hadi.
Leave me alone!
Etrafa kaçıp duruyorlar ya. Ha kazandık 11 lemle. Güzel. Gene yıldız oyuncu olduk. Diye. 56 mı? Oo, bir sürü şey aldım. Ya bir tane aldım. Brawl Hockey de şey. O da güzel. Ama savaş topuna benziyor bayağı. Mesela savaş topu 2 tane gol attıktan sonra bitiyor. Brawl Hockey de 3 tane gol attıktan sonra bitiyor.
Başlayalım bakalım kazanacağız mı? Bence kazanırız gene. Hadi bakalım. Ha, iyiymiş karakterler. Hallederiz.
I could do this if I wanted to. Yikes.
O hepsi öldü bile. Zaten hepsini öldürdükten sonra atmak baya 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 kolay oluyor. Güzel.
I'm lagging.
İyi. İnternet gidiyor yemin ederim. Of.
So lame.
Ana. Şu an mesela savaş topu olsaydı bitmişti. Hadi hadi.
Don't touch the skirt.
Ya çok donuyor.
Victory!
Kazandık. Ya ben hiç gol atamadım. Çok iyi, güzel. Bu sefer ne oynasak? Savaş arenası oynasak yoksa knockout mu? Ama knockout oynayamayız çünkü 5 kişideyiz. 2 kişi de oynanır ama. Bence savaş arenası veya savaş arenası ya. Ödül avı da güzel. Savaş arenası. Bence hangisini seçmeli biliyor musunuz? Bence kesinlikle evet. Ben onu seçemem çünkü çok güçsüz.
All sales are final.
I could do this if I wanted to.
Bakalım bakalım kazanacağız mı?
Boring.
İnşallah kazanırız. Ama gene internet gidiyor.
Leave me alone.
İnternet gidince oynayamıyorum. Kaybedeceğiz gibi duruyor.
I could do this if I wanted to.
Bence bu sefer kaybedeceğiz. Hadi hadi hadi. Ah be. Yok ya, kaybedeceğiz.
Ew.
Heh. Ha, kaybettik. Nasıl, ne ara 21 oldunuz ya? Of. Neyse bir dahakine kazanırız. 10 elmas.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.